Askerlerim! Geçmişimiz zaferlerle dolu. Nice zorlu kaleleri, şehirleri aldık, sarp dağları aştık. Düşmanlarımızın bizi yok etmek için göğsümüze uzattığı kılıçlarını kırdık. Kibirle sallanan bayraklarını alaşağı ettik. Gaza uğruna can verip mihnete katlandık. Bugün burada bize düşen ceddimize layık askerler olduğumuzu göstermektir. Unutmayın! Büyük fetihler inançla yapılır. Cesaretimizle bu surları aşacağımızı biliyorum. Sabah olduğunda hiçbir kulun uyanmadığı kutlu bir güne açacağız gözlerimizi. Düşmanı dize getirmeden şehadet şerbetini içmeyeceğiz.
Bu, bu, bu benim ailem, tutamadım götünüze kaçtı. Oksijen dolu loncanız kafamızı açtı. Kaçıkla dolu bizim takım, seni orospu yaparız başka isim takıp. Reis kaldır çete, İhtiyacımız yok bizim reklama bile.